Moda dünyasının zirvesine ulaşan, savunduğu değerlerden dolayı ölüm tehditleri alan ve baskılara dayanamayıp işini bırakan bir süpermodeli anlatacağım bugün size. Dünyanın en lüks markalarıyla yaptığı anlaşmalar dışında onu farklı kılan bir şey var. O da Filistin konusunda hassasiyetini kendi isteğiyle dile getiren ve Siyonist mobbingten çekinmeden konuşabilen nadir ünlülerden olması. Öyle ki Filistin desteğini dile getirdiği için markalar onunla çalışmayı bırakıyor, arkadaşları görüşmeyi kesiyor, İsrail devleti resmi hesabı onu hedef gösteriyor. Hatta numarası sızdırıldıktan sonra sürekli ölüm tehditleri alıyor. Onun babası da Filistin'den gelen bir mülteciydi. O da şöhretini dünyadaki bir şeyi daha iyiye doğru değiştirmek için kullanmayı amaçlıyor. Evet, yürümeden önce ata binmeyi öğrenen, 18 yaşında maddi bağımsızlığına ulaşan süpermodel Bella Hadid'den bahsediyorum. Onun sık sık ağlarken kendini çekip Instagram storylerini attığını görmüşsünüzdür. Yaşadığı akıl sağlığı sorunları ve çeşitli hastalıklarını, kısacası tüm bunları ve daha fazlasını birazdan anlatacağım. Ama önce ufak ricamı dile getirmeme izin verin. Genç ekibimizle yaptığımız içeriklerin devam etmesi için abone olmanıza ihtiyacımız var. Gelin Gloob ailesini birlikte büyütelim. Başlıyorum. Tam adı Isabella Khair Hadid. 9 Ekim 1996'da Washington DC'de doğdu. Babası Muhammed Hadid mimar ve emlak geliştiricisi. Annesi Yolanda Hadid ise eski bir model. Bella her ikisi de kendisi gibi model olan ablası Gigi ve kardeşi Anwar'la birlikte büyüdü. Annesi Yolanda Hadid model genini 3 çocuğuna da verdiğini söylüyor. Ayrıca Bella'nın babasının geçmiş bir ilişkisinden iki üvey kız kardeşi de var. Bella'nın annesi 16 yaşında Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmek üzere Hollanda'yı terk etti. Babası da Filistin'den gelen bir mülteciydi ve genç yaşta Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmişti. Müslüman olmaktan gurur duyuyorum diyen babası bayram ve Ramazanları kutlayarak büyüdü. Bella'nın ebeveynleri 2000'de ayrıldı. Annesi Bella'nın çocukluğunun bir bölümünde müzik yapımcısı David Foster'la evliydi ancak o evlilik de sona erdi. Bella 2017'de yaptığı bir röportajda Kaliforniya'daki çocukluğunu şöyle anlattı. Santa Barbara'da bir çiftlikte büyüdüm. Gündüzleri okula giderdim, sonra doğrudan ahıra gider ve ata binerdim. Her akşam saat 6'da ailemle akşam yemeği yerdim, ödevimi yapar ve uyurdum. Yetenekli bir binici olan Bella 3 yaşından 15 yaşına kadar hafta sonu yarışmalarına katıldı. Bella Hadid rütbeli bir at binicisi. Yürümeyi öğrenmeden önce at binmeyi öğrenmiş. Kendisi yoga huzurunu atlarda bulduğunu söylüyor. 14 yaşındayken kendi parasını kazanmak için bir meyve suyu barında çalışmaya başladı. Bu yaşta doğal sarı saçlarını da boyatmaya başladı. Çünkü bir eve bir sarı saçlı model fazlaydı ve ablası Gigi'den farklı görünmek istiyordu. Liseden sonra Hadid, New York City'deki Parsons Tasarım Okulu'nda fotoğrafçılık eğitimi almak için Kaliforniya'dan ayrıldı. O zamanlar kız kardeşi Gigi zaten başarılı bir modeldi. Bella kendi kendine modellik yapıyordu ve çok geçmeden sette fotoğrafçılardan okulda öğrendiğinden daha fazlasını öğrendiğine inanmaya başladı. Bu kariyere odaklanmak için okulu bırakmayı seçti. 2015'te New York City'de moda haftasında Tom Ford için podyuma çıktı. Bella 18 yaşında mali açıdan bağımsız hale gelmesiyle gurur duyuyor. Çok sayıda dergi kapağında yer aldı ve Bulgari, Fendi, Dior gibi güzellik markalarıyla sözleşmeleri var.
Aynı sektörde olmalarına rağmen kız kardeşi Gigi ile arasında kardeş rekabeti yok. 2017'de Bella bir röportajında şunları söyledi. Çoğu zaman pazarlarımız tamamen farklı ve eğer bir iş için rezervasyon alırsak ve o işi alırsa ya da ben alırsam ikimiz de birbirimiz adına mutlu oluruz. Bella, Gigi ve eski model olan annesinden destek almanın yanı sıra Kendall Jenner gibi diğer süper modellerle de iyi arkadaş. 2018'de Love dergisinin bir videosunda görüldükten sonra internette çok zayıf göründüğü için eleştirilere maruz kalmıştı. Ayrıca yeterince gülümsememekle de suçlanıyor. Bella InStyle'a bu konu hakkında şunları söyledi. Modellik yapmaya başladığımda bu o kadar yoğun bir güçtü ki sanırım gülümsemedim ve istemedim. Sonra gülümsemediğim bir şey haline geldi. Modelliğe ilk başladığında gülümsemesinden utandığını da söyledi. Çünkü Lyme hastalığı nedeniyle kendini iyi hissetmediği durumlar da vardı. 2012'de ona, annesine ve erkek kardeşine de Lyme hastalığı teşhisi konuldu. Bu hastalık bir kene ısırığıyla ortaya çıkıyor ve deri döküntüsü, eklem enfeksiyonu dolayısıyla ağrılarla kendini gösteriyor. Hastalık Bella'nın çok sevdiği bir aktivite olan ata binmeyi daha da zorlaştırdı. 18 yaşına geldiğinde semptomlarının kötüleştiğini söyledi. Baş ağrıları, beyin bulanıklığı, uykusuzluk, anksiyete, yeme bozuklukları ve eklem ağrıları başladı. Aynı zamanda yoğun yorgunluktan da acı çekiyordu. Hayat her zaman dışarıdan göründüğü gibi değildir ve bu yolculuğun en zor kısmı nasıl hissettiğiniz yerine nasıl göründüğünüzle yargılanmaktır demişti Bella. Modellik kariyeri boyunca çok daha rahatsız edici deneyimler yaşadı. Geçtiğimiz yıllarda New York City'deki dairesinin önünde takipçi olduğu iddia edilen bir kişi ortaya çıktığında polisle iletişime geçmek zorunda kalmıştı. Victoria's Secret için çalışırken de vücuduyla ilgili nesnelleştirici yorumları dinlemek zorunda kaldığını söylemişti. Onun şöhretini başkalarına fayda sağlamak için kullanma arzusu oldukça yoğun. 2020'de platformumu iyilik için kullanma konusunda çok fazla sorumluluğum var, özellikle de yaşlandıkça dedi. Ocak 2017'de Bella ve kız kardeşi Gigi, dönemin başkanı Donald Trump'ın seyahat yasağına ve sınır duvarı inşa etme planlarına karşı düzenlenen protestoya katıldı. Daha sonra şunları söyledi. Babam Amerika'ya ilk geldiğinde mülteciydi. Bu yüzden aslında burası kız kardeşim, erkek kardeşim ve benim için eve çok yakın. Bella ayrıca hava yolculuğunda ürettiği karbonu telafi etmek için 600 ağaç dikmişti. İsrail roketleri Gazze'yi vurduğu her an Bella sosyal medyada Filistinliler için duyduğu endişeyi dile getirdi. Filistin protestolarına katılıyor, markaları boykot ediyor, devamlı olarak destek gönderileri paylaşıyor. Filistin'i desteklediği için pek çok marka kendisiyle çalışmıyor ve çok sayıda arkadaşı onunla görüşmeyi bıraktı. Hatta İsrail'in resmi devlet hesabı geçtiğimiz yıllarda Bella Hadid'i Filistin'i desteklediği için doğrudan hedef göstermişti. Numarası sızdırılarak ailesi ve kendisinin ölüm tehditleri aldığını da belirtmişti. Ancak o kariyerini etkilese de bundan vazgeçmiyor ve sürekli korkmadığını, susmayacağını belirtiyor. Tüm bu baskılara dayanamayan Bella geçtiğimiz günlerde modelliği bıraktığını da açıkladı. Bella annesinin şovu Yolanda Hadid'le model yapmakta kaygı deneyimlerini de paylaşmıştı. 18 yaşında modellik kariyerine başlayan bir genç olarak tasarımcıları memnun eden talepler üzerine her sabah ağlardım, öğle yemeği molalarında ağlardım, uyumadan önce ağlardım diye anlattı.
Bu şu an hala devam ediyor olacak ki Bella düzenli olarak yaşlı gözlerle Instagram'da storyler paylaşmaya devam ediyor. Bella Hadid ve The Weeknd'in 1,5 yıllık mutlu giden bir ilişkileri vardı. Dışarıdan baktığımızda çiftin birbirlerine olan bağlılığını hissetmemek neredeyse imkansızdı. Ödül törenlerinden moda haftalarına bir sürü etkinliğe birlikte katılan ikilinin sosyal medya hesaplarındaki aşk duyuruları da hayranlarının içine ısıtıyordu. Ancak programlarının yoğunluğu sebebiyle yollarını ayırmaya karar verdiler. Hatta Bella'nın ağlayarak attığı storyler bu dönemlerde sıklaşmıştı. Bella şu an modelliği bırakarak sevgilisi Eden Banuelos'la Teksas'ta yeni bir hayata başladı. Daha sakin bir hayata adım attığını belirten Bella, 10 yıl modellik yaptıktan sonra kariyerime o kadar çok enerji, sevgi ve çaba harcadığımı ve uzun vadede bunun karşılığını görmediğimi fark ettim dedi. Evet, Bella'nın cesurlukları içinde barındıran model hayatı da bu şekildeydi. Bir sonraki Kimsin Sen bölümünde görüşünceye dek hoşçakalın.